Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Evet, bugün yepyeni bir Dogecoin musluğuna beraberiz. Ödemenin FaucetPay'a yapıyormuş. Bakalım, buraya hemen bir adres çizelim. FaucetPay adresimizi girdik ve başladık. Bu tarz videoların için kanala abone ol, bildirimleri aç, beğen ve paylaş. Evet, bu. Ve musluk oranı bu. Bakiyemiz 00 Doge. Ay, bir dakika. Kazanmaya başlamak için auto faucet'i başlatın diyor. Evet, şimdi tıklayalım, başlatalım. Evet, burada tıkı varmış. Tıklatıyoruz ve başlatıyoruz arkadaşlar. Burada belli bir saniye var. 20 saniye sonra ödül yansıyacakmış arkadaşlar. Bakalım ne kadar yansıyacak. 15, 14. Burada referans linkiniz var arkadaşlar. Evet, bu referanslarınızdan da %10 kazanıyormuşuz. Evet. Ve bize toplam 4000 Doge verdi arkadaşlar. Evet. Şimdi çıkış yap var. Otomatik para çekme diyor. Bakiyeniz otomatikmen 5000 Doge'ye ulaştığında sistem otomatik olarak bakiye aktaracakmış arkadaşlar. Şimdi ben ne kadar alıyorum? 4000. 4000 daha alırsam 8000. Evet, bakalım. Bakiyeniz 8000 olmuş arkadaşlar. Ne çabuk. Dur bakalım. Evet. Paramız ödememesi lazım normalde, bakalım. Evet. Bakalım hemen bir FaucetPay'a bakalım. Ödemesini yapmış mı yapmamış mı?
Evet, bu bir LTC ödeme yapmış. Hayır, ödeme gözükmüyor şu anda. Bakalım ödemeyi nasıl alacağız? Bak 3. Şurası 5 mi olacak acaba ya? Bakalım kaç? Ne diyor? 2 4 2. Galiba şu 2'nin 0 olup şu 1'in de 5 olacak. Evet arkadaşlar, bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Ödeme yapacak mı yapmayacak mı? Şöyle bir site inceleyelim. Çıkış yap var. Musluk ödeme 4000. Şöyle hesaplayalım. 4000, 8000, 16.000. Yani şurada 16.000 olur. Yani 3 dakikada 16.000 olur. 3 dakikada daha 16.000 olur. Bakalım paramızı çekebileceğiz mi? Şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün video kısa olacak. Yapacak bir şey yok. Evet. Bak, otomatikman sayfa değişiyor bakın. Evet, 2400 oldu. Evet. Evet. Şurada süremiz işliyor. Sayfayı yenilemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. 2800 oldu arkadaş. Ben buradan para kazanırsam eğer buradan para Fecit pay atacağım. Fecit pay hesabımdaki parayı da biriktirip şeye taşıyacağım. Neydi onun ismi ya? O, ya şeye atarım. Hmm, Aa, ya şeye atarım. Royal Coin'e ya da öbür bir kazım sistemi daha var. Bakalım. Evet. 32 bin, 31 bin ne oldu arkadaşlar? Bakalım. Evet. Elim yanlışlıkla bir yere değdi arkadaşlar. Binance'a giriyor şu an. Evet. Şurayı kapatalım. Evet arkadaşlar, bakalım ödeme yapacak mı yapmayacak mı? Sıkıntı. Cumartesi video atmayacağım artık arkadaşlar. Çünkü beğeni falan gelmiyor artık eskisi gibi. Evet. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Bu arada telefon ısındı. 2, 1. Evet. Evet, para çekince size göstereceğim. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Doge. Bakalım bir dakika, bir dakika, bir şey merak ettim. Bakalım. Elim yanlışlıkla bir yere değdi. Bakalım. Kopyala. Yeni sekme açalım şuradan. Dogecoin. Evet. Bakalım Dogecoin kaç paraymış. Şimdi buraya yapış kaç para kazanmış oluyoruz. Çok düşük bir Dogecoin. Şöyle bir Dogecoin ne kadarmış? 5 TL. Bakalım FaucetPay'a ödememizi yapmış mı? Şöyle sayfaya iniyoruz. Şunu kapatıyoruz. Sayfayı yenileyemiyorum bir türlü. Şöyle bir geri diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Ödeme yapmış bakın. Blok darbe. Ödemesini yapmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu sayfayı başta bakın. Bakın. <laughs> Geber. Hani Dogecoin ya?
Bende vardı Doge. Bakın ödemesini yapmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim, en altta yattığını dahi bakın. Blok darbe 5200 Dogecoin yapmış. Bu da çok düşük bir para ediyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle çıkalım. Şöyle çıkalım. Sayfadan çıkma bir dakika ya. Hangisiydi ya? Abi sayfayı kaybettim. Heh. Bu değil. Bu MNG Miner. Bunu sonra anlatacağım. Ay, ay. Abi. Evet, buraya tıklıyoruz. Evet. Bu site ödemesini yapıyor arkadaşlar. Ha, nasıl 0-0 ya? Niye? Ha, gerçi ödemesini yaptı değil mi? Ama ödemesini nereden göreceğiz? Bak. Toplam çekilen tutar. Evet arkadaşlar, bana inanmayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben bunu açık bırakırım ya. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bak sayfa yeniledi. Bak elimi yanlışlıkla bir yere değdi. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şunu bir bakalım. Musluk bu kadar. Şimdi çıkış yapsak yine ödeme yapar mı? O da bakacağız. Onu da öğreneceğiz. Çıkış yapmamıza gerek yok. Sayfayı şöyle basalım. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Ha, burada var. Burada da açıkmış gerçi. Evet. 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 Bunu da kapatalım. Niye biliyor musun? Bakalım yine birikecek mi diye test edeceğim. Tabii siz bu YouTube'a yükledikten sonra sizin haberiniz olur anca. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bak abone olun, bildirimler açın, beğenin ve paylaşın. Şimdi ben buna alt yazı da ekleyeceğim çapçuktan falan filan. Hadi kendinize iyi bakın.